İlimizde yapılan kayaklı koşu il birinciliği ödül töreni. Altyapı sporcularına malzeme dağıtımı.
Onların çok iyi yetişmesi için gayret gösteriyoruz. Hem iyi eğitim alsınlar istiyoruz hem de yeteneklerini geliştirebilecek spor dallarında kendilerini yetiştirsinler diye gayret ediyoruz ve bu konuda çaba sarf ediyoruz.
Bizim 2017'ye girişimiz çok güzel ve karın bol oluşu, beklemediğimiz son 50 yılın en güzel karının burada yağdığı için buranın da yaklaşık 150 kişiyle beraber kayak kayması aynı zamanda bize ayrı bir şeref verdi.